Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda gram altın ve gümüş tarafını inceleyeceğiz. Gram altın ve gümüşte özellikle bizler için önemli olan kritik rakamdan sizlere bahsedeceğim. Ve bu rakam üzerinde gram altın bir kapanış yapabilirse işte o zaman gram altında şov zamanı başlayacaktır diyebiliriz. Başlıktan da anlaşılacağı gibi gram altının şov yapabileceği seviye hangi seviyede bulunuyor? Bunu teknik analiz olarak sizlerle birlikte bulmaya çalışacağız. Özellikle global ekonomi düzenine ve konjonktüre şu an itibariyle baktığımız zaman dijital paralarda satışın devam ettiği, borsalarda satışın devam ettiği bir dönemdeyiz ve altın tarafı için ortam oluşmuş durumda. Ukrayna-Rusya gerginliği devam ederken bu gerginliğe ABD'de dahil olmak üzere bu da istemesek de, yani bu tür olayları istemesek de bu tür olaylar da altın tarafının hareketlenmesine sebep veren olaylar arasında. Bizler için şimdi teknik olarak altında hangi direnç kuvvetli olacak ve bu direnç altında geri sarkmalar hangi seviyelere kadar olabilir ve altının önemli, özellikle gram tarafındaki altının da hangi seviyelerde kırılım göstermesi durumunda yukarı yönlü sert hareketlerin 500 TL'ler civarına doğru gramın altını taşıyacağını şimdi sizlerle birlikte teknik analiz yöntemini kullanarak bulmaya çalışacağız. Hemen ons altında başlayalım arkadaşlar. Ons altın özellikle bakın şuradan geçen 1760'ta bulunan direnç seviyemiz artık 1767. EMA direnç seviyemizi 1767 seviyesine sizlerle birlikte çektik arkadaşlar. Şunu tam anlamıyla yapalım. Tam denk olsun bizler için. Evet, 1767. Hemen 1767 seviyemizi buraya çizelim arkadaşlar. Burada 1767 seviyesi ons altında artık önemli ve kuvvetli bir direnç noktası haline, destek noktası haline geldi. Yukarıda gene 1792 seviyesinden geçen kuvvetli bir dirençle bu an itibariyle altının ons tarafında karşı karşıya olduğumuzu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bizler için şuradan geçen 1767 destek önemli dedik ve altın artık burayı çok kuvvetli bir destek haline getirdi. Bu 1767 artık altında ons altında bir kapanış görmediğimiz müddetçe ons altında yönümüz yukarı olacak arkadaşlar. 1767 1760 desteği üzerinde gene bizler için 1792 direnç seviyesi Kuvvetli bir direnç seviyesi olarak altının ons tarafında dikkat çekiyor. Şimdi 1792-1770 aralığında altının onsunda hareketlenmeler yaşayabiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki hareket yaşanması gayet normal. Ya da 1792 yukarı yönlü altının ons tarafında kırıp hareketin uzantısı bizler için arkadaşlar 1850 dolarlar seviyesine doğru, şurada 1850 dolarlar seviyesine doğru altının onsunu da taşıyabilir. O yüzden altının ons tarafında 1792 direnci bizler için çok önemli olacak bir direnç ve bu direnç üzerinde altının ons tarafının tutunması durumunda altının onsunda arkadaşlar ana hedef bölgemiz 1850 dolarlar seviyesine doğru altının onsunu taşıyacaktır. O yüzden altının onsunda 1700, özellikle 1760 desteğinden geçen noktamız üzerinde kalındıkça 1850 dolar seviyesine doğru giden bir altının onsuyla karşı karşıya kalacağız. Evet, gram altına hemen geçelim. Ons tarafını anlattıktan sonra gram altında bizler için kritik olacak seviye hangi seviyede? Sizlerle birlikte bunu teknik analiz yöntemini kullanarak bulmaya çalışacağız. Gram altında özellikle 474 seviyesi, şuradan geçen 474 seviyesi artık bizler için önemli bir direnç noktası. Gram altında olan arkadaşlar buradaki 474 seviyesini dikkatli bir şekilde takipte kalacaklar. Ayrıca şuradan geçen bir seviyemiz artık bizler için 466 üzerinde kapanışların bugün itibariyle devam etmesi durumunda 466 seviyesini kendimiz için artık kuvvetli bir destek konumunda tutmamız gram altın için bir erdem ve kaçınılmaz bir son olarak gözükmekte arkadaşlar. Gram altında özellikle dikkat çekmek istediğim noktada bizler için şu nokta arkadaşlar. Gram altında şuradaki oluşum bir tobo hareketinin başlangıcı ve bu tobo hareketiyle birlikte 474 seviyesinin yukarı kırılmasıyla birlikte gram altında, bakın şurada bir haftalığı alalım. Haftalıkta daha net bunu görürüz. Şöyle grafiğimizi biraz daha büyütelim.
Yukarıda 474, aşağıda bizler için 395. Bakın arkadaşlar, 395 seviyesinden bir ikili dip burada oluştuğunu ve buradan alımların yapılabileceği yönünde kanalımızı takip eden arkadaşlar için yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla tavsiyelerimiz zaten mevcuttu. Şimdi 395 seviyesi bizler için dip kabul ettiğimiz bir bölge. Altının nerede şov yapabileceğiyle ilgili tam dönüm noktamızda 474 seviyesinde bulunan bölge. Evet, bu 395-474 aralığı altının gramında çok önemli olacak bir aralık arkadaşlar. Özellikle 474 üzerinde altın kalıcı olabilirse, çünkü 474 bölgesi biraz satıcılı bir bölge olacak. Fakat sizlerle birlikte yakından takipte kalacağız. Bu 474 seviyesi üzerinde altının onsun kalıcı olması durumunda ve buralarda bir haftalık günlük kapanışların başlaması durumunda altının onsuna bir 80 dolar daha ilave edeceğiz arkadaşlar. Orta bazlı olarak 80 TL daha ilave edeceğiz arkadaşlar altının gram tarafına ve bu şekilde yükselişi takip edeceğiz. Bu da bizlere ortalama olarak gram altında 470 desek arkadaşlar, 30 koysak 500, 550, 560 civarlarına gidecek bir gram altının 560 TL'lere gidecek bir gram altının önünü açacak rakam olacaktır. O yüzden 474 rakamındaki direnç gram altın için çok önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Buradaki hareketin 474 üzerinde kopmasıyla birlikte gram altın kendini hızlı bir şekilde 500'lü seviyelere doğru orta vadede 500-550 civarlarına doğru orta vadede yukarı yönlü ivmelenecek hareketi başlatabilir. Fakat 474 üzerinde kapanış yapamazsak arkadaşlar, o zaman gram altında tekrardan 474 ve şuradaki ilk etapta 466 aralığı ve hatta 450 seviyelerine doğru tekrardan bir hareket başlayabilir. Fakat benim beklentim daha kısa bazda arkadaşlar, buradaki destek yerlerini gram altının koruyacağı ve en fazla Aşağı yönlü hareket ivmesinin de 460 seviyelerine doğru gelebileceği yönünde. Altında genel ekonomik konjonktürler de şu an itibariyle olumlu. Her şey altından yana gibi gözüküyor. Tabi bu ileriye dönük değişmediği müddetçe bizim de altın tarafında takip etmemiz gereken en önemli direnç 474 direnci olacak. 474 direncinin yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte altında işte o zaman 500'lü seviyelerden terste kalan arkadaşların da kurtulması artık yaklaşmış diyebileceğiz teknik olarak baktığımız zaman. Evet, gram altıncı arkadaşlara yatırım tavsiyesi olmadan bir inşallah 474 üzeri kapanış görürüz de arkadaşların kurtulması yakın olur. Dileklerimizi ilettikten sonra gümüş tarafına geçelim. Evet, gümüşe başlamadan önce kanalımıza bir beğeni atar ve kanalımızı da başka mecralarda paylaşırsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Ayrıca kanalımıza abone olmamış arkadaşlar varsa da kendilerini kanalımıza abone olmaya bekliyoruz. Evet, gümüşün ons tarafında arkadaşlar özellikle ne dedik? 25.50 bizler için artık çok kuvvetli bir destek konumunu aldı. Ve gümüş bu 25.50 seviyeleri üzerinde kaldıkça yukarıda 27 dolarlar seviyesine doğru hareketlerini devam ettirecektir. Gümüşte de gene arkadaşlar önemli bir seviye, önemli bir direnç. Gene burada bir takip edilmesi gereken 26.60 seviyesinde bir direncimiz mevcut. Bu 26.60 direncinden gene gümüşün ons tarafında özellikle satışlar görebiliriz. Fakat panik olmamakta fayda var. 25.50 altına inilmedikçe de gümüşün ons tarafında beklemede kalınması ileriki dönemler için gümüşün onsunda da yukarı yönlü hareketlerin özellikle 26.34'ün üzerinde kalınmasıyla birlikte 28.50 dolarlar seviyesine doğru giden bir gümüş ons karşımızda olacaktır arkadaşlar. Artık kademeli bir şekilde gümüş ve gram tarafında da yönümüz yukarı diyebiliriz. Aşağı yönlü satışlardan etkilenmemek, özellikle verdiğim kuvvetli destek bölgelerini takipte kalmak faydanıza olacaktır. Hemen gram gümüşü de ons grafiği üzerinde yapalım arkadaşlar. Evet, 6.80 çok önemli bir seviye demiştik. 6.83 direnci bugün itibariyle test edildi. Yukarıda şimdi gümüşün gramında önemli bir direnç 7.04 direnci olacaktır. Gümüş gram takip eden arkadaşlar yukarıdaki 7.04 direncini takipte kalsınlar. 7.04 üzerinde kapanışları da görebilirsek gümüşün gramında da 7.25 seviyesine doğru yükselişler tamamen takibimizde olacak. Önemli yükselişler halini alacaktır. Gümüşte daha orta bazlı tahminlerimizle ilgili birkaç video geriye giderseniz orada daha uzun bazlı gümüş analizimizi de bulabilirsiniz. Gümüşte de yön yukarı gözükmekte. Stokastik indikatörlere baktığımız zaman daha yeni al vermiş ve bunlar da kuvvetli bir şekilde yönlerini yukarı doğru çevirmiş durumdalar arkadaşlar. Ayrıca başlıklara takılmayın arkadaşlar. Kanalımızın ana sayfasına girdiğiniz zaman orada altın, dolar, sterlin, euro bütün analizler gruplandırılmış durumda. Oraya girip de bu başlığın altında kendi analizinizin olup olmadığını da takip edebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. İnşallah videolarımız size faydalı oluyordur. Videolarımızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza bir beğeni atmayı ve kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin diyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.